Ocaklarda çalışan, en zor işlerde çıraklık yapan, staj yapan ve o gün S S K'ya kaydını yaptıran staj mağdurları ve çırak mağdurları, haklısınız, kazanacaksınız.
Çırağa adalet, çırağa adalet, çırağa adalet, çırağa adalet.
Ancak, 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 ancak sesimizi duyurmamız lazım. Daha çok koşmamız lazım. Daha çok ses vermemiz lazım. Daha çok örgütlenmemiz lazım. Ama, ama bir şey daha söyleyeyim sizlere. Ama bir şey daha söyleyeyim sizlere. Haklı olduğunuz yerde haksız duruma düşmeyin. Herkese inanmayın. Bu abiniz sadece ve sadece doğrusunu söyler. Ben oy almak için burada değilim. Hakkınızı aramak için buradayım.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Şunu, şu, dur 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 dur.
Hak, hukuk, adalet.
Şunu, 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 durun çocuklar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Burada siyasi bir nedenle bulunmuyorum. Aranızda çeşitli siyasi partilere mensup ve görüşlere mensup arkadaşlar var. Hepinize saygı duyuyorum. Haklı olduğunuz yerde haksız duruma düşmeyin. Şunu bilmenizi istiyorum. Evlatlar, bazı konuşanlar oy almak için konuşur. Ben hakkınızı aramak için konuşuyorum.